Yakında öleceksin.
Yani ölecek miyim şimdi?
Şimdi değil oğlum. Altı ay sonra.
Yedi ay olmaz mı?
Benim elimde değil ki oğlum.
Bir şeyler yap be doktor. Bir ay fazladan ne çıkar? Hadi yedi ay olsun. Boş ver, hadi idare et. Açıktan bir binlik çalışır ha.
Bir ay ne fark eder ki oğlum?
İkramiye alacağım. Bugüne kadar hep köşeyi döneceğiz diye bekledik. Şimdi de ölümü bekleyeceğiz, öyle mi?
Başka tercihin yok evladım. Koca bir ömrü altı aya sığdırmaya çalış. Gez, toz, eğlen, hayatın tadını çıkarmaya bak. Krallar gibi, sultanlar gibi yaşa.
Bir saray alırım kendime. İçine kırk tane cariye, uşaklar, hizmetçiler, kızlar, öf!
Nasıl yaparsın bunu? O kadar paran var mı senin?
Mesela yani. <laughs>
Ebesinin köyüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber World of Warcraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Badlands'teki görevleri yapacağım. Yani gördüğünüz gibi elli dört level olduk. elli dört level ya elliden sonra X P kasması biraz zor oluyor. Yani uzun sürüyor. Fazla quest yapıp ya ben bayağı dungeon'a girmeye çalıştım da genellikle dungeon'larda e, D P S'i çok hızlı buluyorlar. Tank tankı hiç bulamıyorlar. Yani tank karakter az kişinin kastığı çok belli. Tabii ki D P S hayvan gibi kasıyorlar insanlar. Ve biz de bugün Badlands'teki questleri yapacağız. Onları yaparken de sohbet muhabbet ederiz ha dostlar. Dostlar bak gene arkadaşlar dedim ya. Ben bunu hep yapıyorum ya. Köylüler. Köylüler.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece. Arkadaşlar tam Badlands'e doğru yola çıkarken e, ben orada bir quest gördüm. Ve bu yaralı askeri görüyorsunuz. Şu anda yerde yapışmış bir halde. Warchief mesajı taşırken e, Murloc'ların saldırısına uğramışlar ve e, çoğu bölüğündeki asker ölmüş. Ve bir tek bu yaralı bir şekilde e, hayatta kala-, kalabilmiş ve buraya kadar gelmiş. Ve bunun götürdüğü mesajı da Murloc'lar çalmış ve bizden gidip onu almamızı istedi. Biz de gidip şu sürtük Murloc'ların işini görmeye gidiyoruz. Yani tam böyle türküyle yola çıkıyordum. Yaralı bir askeri görünce onun quest'ini de es geçemedim. Yani onurlu bir asker e, mesajını iletmesi gerekiyor. İletemezse onuru yerde kalır. Hemen gidip o e, onurunu geri almak için. <laughs> Onurunu, honor dedim ya. Evet arkadaşlar, böyle e, yabancı dil, e, ya İngilizce, o, oyun İngilizce olduğu için Türkçe ile beraber karışıyor. Ya buna batılaşma mı deniliyor? Hani insanlar da mesela Amerika'da on yıl yaşamış, Türkiye'ye gelmiş sonra on yıl da burada yaşamış. Dilinde bir değişiklik oluyor.
Yani hem e, İngilizce e, kelimeler e, Türkçe'ye giriyor, Türkçe kelimeler İngilizceye giriyor. Yani birbirine giriyor gibi hissediyorum ama tabii ki ben bu konuyu e, neden bu kadar deştiğimi anlamadım. Ben şimdilik gidip şu Murloc'lardan e, bizim yaralı askerin götürmek istediğim mesajı geri alacağım.
Ya arkadaş bu mesaj nerede ya? Aha. Evet beyler, bulduk. Bu nasıl elli beş level lan? Bence Quest add-on'u e, bu görevde update edilmemiş. Yani bu elli beş quest'i değil. Bu bildiğin elli level quest'i ya da kırk sekiz falan. Mesajı alacağımız sürtüyü gördük. O askerin onurunu yerde bırakmayacağız dostlar. Evet, sendin değil mi o sürtük? Çomar, parçala şunu koçum. İşte böyle ya. Biraz manamız olsaydı da bak Çomar'a şimdi bir enrage basacağım. Deli.
Bir çomar. Tabii ki patron. Ah, öfkeliyim. Ah, boynuzlarımın tadına bak. Akşam yemekte ne var patron?
Bana bir daha patron dersen Çomar, e, akşam sana e, kırbaç vereceğim. Ne oluyor lan orada? Abi bak şu elemanlar skill atıyordu biraz önce. Abi bu arada bunlar Çomar'ın... Abi o ne? Cidden inanamıyorum. Abi Çomar'ı öldürecekler gibi hissediyorum. Ama Çomar'ın ölmesine izin vermeyeceğiz dostlar. Dostlar izin vermeyeceğiz Çomar'ın ölmesine. Tamam, Çomar'ı al şunu da. Ben şunu biraz yavaşlatayım Çomar. Aferin Çomar, aferin. Şu yeni skillimiz neymiş ya? Oo, biraz uzun sürüyor ama iyi damage vuruyor. Bunu da en son oyundan çıkmadan önce açmıştım. Aimment Shot mıydı neydi? Oo, War Chief'in mesajını aldım.
Abi tam Marauden e, grubu çıkar mı diye bir arkadaş yazdı. Ulan dungeon da yapabiliriz lan. Bak gene Badlands'teki questler yalan mı olacak? Neyse ben Guild'e yazacağım. Ben varım Mara'ya. Mara'ya gelirim.
Ağlayacağız. Evet, mesajını getirdim. Bunu iletirsin sen. Ağladı mı? Güldü mü? Aa, bu ruhmuş lan. Lan elli yedi level quest'i verdi ya.
Ya bizimkiler şu anda e, tank arıyorlar. Tank bulurlarsa Marauden'e gideceğiz. Ne yapıyorsun reis? Zero il. Aa bak bu da bizim guild'denmiş. Daha yeni fark ettim. Neyse biz Badlands'te tank bulana kadar quest yapalım. Bu arada arkadaşlar hangi bir konu üzerinden konuşalım. Oyun sektörü. Mesela ben mobil oyun sektöründeyim. Ee, hyper casual oyunlar yapıyoruz. Ve bu artık ya ben hyper casual oyun diyeyim mi demeyeyim mi bilemiyorum. <laughs> Abi tam Badlands'te questlere başlarken <laughs> parti tamamlandı ve Marauden Dungeon'ına gidiyoruz. Arkadaşlar orası biraz da büyük, bayağı büyük. Tasarımını ben çok seviyorum.
Maraudon dungeon, dungeon'ımıza geldik. İşte gördüğünüz gibi girişi böyle arkadaşlar. Bizim ekipten iki kişi geldi. Ben diğerlerini de bekliyoruz. Bu arada ben size ben Maraudon'un e, lore'unu az çok biliyorum. Ben eskiden çok dungeon hikayelerini okurdum World of Warcraft'ın. Yani genellikle translate'le çevirisini yapıp oradan okuyup cümleleri birleştirmeye çalışırdım. Çünkü hikayelerini hep merak ediyordum. Buranın da yarım yamalak olabilir, yani yanlışlarım olabilir. Belki siz yorumlarda düzeltirsiniz beni. Maraudon'un bir prensesi var. Prenses Tehatras mıydı? Ya ben tam ismini hatırlamıyorum ama ben ona prenses diyeceğim. Ee, buranın son boss'u oluyor. Bu prenses bir element, toprak elementi. Ama e, Taurenler onun e, doğa ana olduğunu sanıp uyandırıyorlar ve o uyandığı zaman çok sinirleniyor. Ve Taurenleri etrafından kovup buranın içerisinde kendisi doğal bir e, yaşam yaratmaya başlıyor. Ve içeriye girdiğimizde yani büyük ihtimalle o boss'a gelebiliriz. E, o boss'un etrafı böyle çok sulak, işte doğası çok güzel, her taraf yeşillik, çiçek, böcek, bir ton şeyi var. E, güzelliği var. Etrafını çok güzelleştiriyor toprak e, elementi olduğu için. Ama orayı güzelleştirirken burayı da kuraklaştırıyor abi. Ben şimdi size haritadan şöyle açayım. Bakın burası kupkuru. E, bir tek Maraudon'un içi yeşillik. E, burayı kurutup içeriği güzelleştiriyor ama bunun farkında değil. Bu arada da bir e, Zehatar adında yarı at yarı elf e, birine aşık oluyor. Ve onu cezbetmek için bir ton şey yapıyor ve en sonunda e, Zehatar da ona aşık oluyor. Bu arada ben prenses diyorum. Kendinin çok güzel olduğunu düşünüyor ama ben gördüğünüz <laughs> zaman bir ogreye benziyor ve iğrenç. Abi Zehatar da o at adam da bundan ne bulduysa bununla çiftleşip arkadaşlar bu Centaur ırkını yaratıyorlar. Evet, şu gördüğünüz etraftaki Centaurlar onların çocukları. Yani o çocukları yaratıp içeride e, mesut bir şekilde yaşamaya çalışıyorlar. Bu arada in-, içerideki bir tane tanrı olan Centaur muydu? Senatris miydi? Ya tam adını hatırlamıyorum. O bize quest verip bu e, doğanın dengesini düzeltmek için onun öldürmemiz gerektiğini söylüyor. Ve biz de şimdi Maraudon'un içinde o prensesi öldürmek için gireceğiz. Bizim guild'deki bebeler ya. Şunlara bak, hepsi şekil ha. Şekil.
Ne yapıyorsunuz abi işte Centaur'ların... Ya ben bu dungeon'ın dizaynını seviyorum. Aslında benim en sevdiklerimden birisi Sunken Temple'dı. Cidden oranın game dizaynı çok güzel. Yani e, mekanikleri falan dungeon'ın çok hoşuma gidiyor. Maraudon de öyle. Maro, Maraudon'da bir kırk altıdan elli level'a kadar gidiyorsun. Sonra işte bu elli üçe kadar falan girebiliyorsun. Benim buraya girmemin en büyük sebebi quest yapıp o şeyi almak. Bakın Ally'ları da görüyorsunuz bu arada. Bize dalarlarsa yara yeriz gibi, sayı olarak bizden fazlalar. Bu arada burada boots yapıyorlar altmış level'lı mage'ler. Yani kırk altı kırk yedi level'daki insanları buraya e, partiye alıp mob kesip e, onlara X P kasıyorlar gold, gold karşılığı. Buna boots deniliyor. Yani boots ben çok yapmadım. Ben hayatımda bir kere falan girmişimdir. Çünkü yirmi beş gold ya da kırk gold civarı bir şey alıyorlar. Benim o kadar verecek param olmuyordu. Ben onun yerine e, saatlerimi quest yaparak harcıyordum.
Arkadaşlar, e, ay gene arkadaşlar dedik ya. Köylüler! E, prensesin kapısından girdik. Yani e, dungeon'ın aslında ortasından başladık. E, bu hani uzun sürmesin diye son boss'a gidilen yol. Bak bu arada gördüğünüz gibi nasıl burası yeşillik dolu. Yani burası böyle yeşeriyor, bolluk içine giriyor ve dışarısı kurak oluyor ve bu da bizim druid reislerin hoşuna gitmiyor tabii ki. Ve bizim tankımızı da gördüğünüz gibi nasıl felaket. O felaketsin dostum. Bu arada bunlar silence atıyor. Ben nefret ediyorum bunların silence'ından. Hadi bakalım çomar. Onlara gücünü göster dostum. O lanet olası sürtüklere. Abi çok dibine girmeyin. Bunlar silence atıyor. Silence atıyor. Abi diplerine giriyorlar ya. Al hep herkes silence'ı yedi. Fark ettiniz mi silence'ı? Evet abi bunlar silence atıyor. Hayır! Arka... Hayır! Abi biz yarrağı yedik. Beyler yarrağı yedik. Şu anda hem e, patrol geldi hem de <laughs> şu. Abi ben bunu alırım. Price'tan almamız lazım bunu. Abi önce şunu indirin. Hadi bakalım. Her şeyi açıyorum abi. Çünkü artık bunun bir çıkar yolu yok. Abi hadi gel. Hadi gel, hadi gel, hadi bin arabama çıkalım. Oğlum nasıl vuruyor? Ha işte böyle ha, şu penis kafalı yaratığa bakın ha. Hayır sürtükler. Sürtük. Aa ölü taklidi. Ölü taklidim nasıl? Aa yuttun değil mi sürtük? Hayır ulan yanlış skill'i atıyorum ya. Yalnız oğlum biz bunları ebesini cüktük lan. Oğlum çomar senin canına ne olmuş? Abi ben bunların üçünü de devirdiysek bizim sırtımız yere gelmez. Ben onu diyebilirim.
Of, bu arada ben geçenlerde Twitter'da şey gördüm böyle, işte maske tak-, takma takmamayla ilgili millet böyle birbirine e, laf dalaşına girmişti. E şimdi bir kesimde şey var, maske takmak istemiyor. Çünkü maskenin bir işe yaradığını düşünmüyor. Hani insanlar şey diyebilir, salaklık mı falan mı? Ya ben onu diyen e, insanları da anlıyorum. Çünkü bizim evin önünden mesela e, Etimesgut, e, Sincan üstünden otobüsler geliyor. Buradan da Ümitköy tarafına gidip oradan metroyla insanlar işlerine gidiyorlar. Yani otobüslerin içi ağzına kadar dolu ve ben de şeye inanmıyorum. Yani otobüsün içi ağzına kadar doluyken o maske yani koruyamaz. Hiçbir etkisi olacağını düşünmüyorum. E bunu düşünmüyorsa o zaman maske takmasın mı diyeceksiniz. Benim demek istediğim o değil aslında. O insanlar zaten kalabalık yerlerde çalışıyor. Benim arkadaşım mesela bir fabrikada çalışıyor ve sürekli oraya git gel yapıyor ve bana dediği şey hiçbir şeye uyulmadı. Yani her gün e, işimizden dolayı insanlarla temas içindeyiz. Yani benim e, fabrikanın kapatılması gerekiyor onun hastalanmaması için ama böyle bir şey de imkansız. Çünkü insan hayatından daha önce geliyor ekonomi. Çünkü insan hayatı ya büyük ihtimalle bir e, ülke ya da devlet için üçüncü ya da dördüncü planda falan kalıyor gibime geliyor. Çünkü ilk başta ekonomi geliyor. Yani abi her şey para oldu ya. Neyse moralimizi bozmuyoruz. Ben bu oyunu oğlum biraz e, sohbet edip muhabbet etmek için ama konu buraya geliyor. Ben maske takan ve takmayan insanlara e, hiçbir şey demiyorum. Onların kendi bileceği şey.
Ya abi biz niye moralimizi bozuyoruz ya? Bize ne? Aa boss buydu. Abi biz niye birden şak diye daldık lan buna? Lan manamız falan da yok. Neyse artık. Çomar mutlu değil ama gene damage vurur. Abi Çomar sen buna stun atabiliyor musun? İmmunmuş bu. Bu arada ateş püskürtüyor bu goblin. Çünkü bu Tinkerer. E, bu arada bu <laughs> Dota'da ve Warcraft üçte e, şey olarak geçiyor. Bir hero. Tinker'ı hatırlar Dota oyuncuları. Eski Dota'cılardan kim kaldı? Abi bu neden bana döndü lan? Ha Fear atmış bizim diğerlerine. Ben de dedim niye bu bana döndü ya? Manasız manasız daldık zaten boss'a. Abi tüfek düş. Hadi bakalım. Oba! Abi ben bunu alırım. Beyler ben bunu alırım. Abi herkes grid çekti. Ben buna neat atıyorum.
Beyler, beyler, bayanlar, bayanlar, beyler, bayanlar deyince kullanılıyor mu? Yani şovlarda söylüyorlar ama. Evet duyar, neyse ben duyarı artık siklemiyorum, o da var. Diğer boss'a geldik. Bu Mountain Giant'ların lideri, lideri ya da komutanı mı ya da bunların üstü mü? Onu da bir pataklamamız yok mu o pezevengi? Abi bu dungeon çok güzel ya tasarımı. Şuna bir baksanıza. Al, ok atmayı bıraktık yanlışlıkla. Usta kusura bakma. Ustacığım kusura bakma.
Ha, prenses bundan sonra bir tek prensesle e, şey kalıyor. Oo, timsah. Rot muydu ismi? Abi dev timsah görünce korkacaksınız. Çünkü timsah sizi getirecek. Kafiye yapamadım ya. Kafiye yapamadım. Lanet olsun. Canın cehenneme dostum. Evet hadi bakalım. Yat artık ya. Oo. Köylüler geldik işte. Landslide. Abi hemen bir fullenin. Bir fullenelim. Bir fullenelim. Evet biz de yemeğimizi yiyelim. Bu arada şu okları da koyayım ben. Ya Hunter ne kadar çok arrow harcıyor ya. Yani bayağı bir harcıyor. Şu boss'u da indirdikten sonra artık sırtımız yere gelmez. Herkes hazır büyük ihtimalle. Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun. Evet, Poison'a... Hayır lan, dur bir dakika, ben niye böyle bir yere girdim ki? Al bakalım, dur bir dakika. Çomar'ın tüm yeteneklerini açacağım arkadaşlar. Bu arada kendimizde tüm cooldown'ları açtım. Şu anda hayvan gibi vurmam lazım. Evet, hayvan gibi de vuruyor gibiyiz. Evet, hadi bakalım. Landslide. Aa, deprem skillini kullandı. Şu anda hepimiz kafamız bir milyon. Oo, rock element spawn etti. Bana mı geliyorsun? Aa, ölü numarası yapayım. Aa, inandı geri zekalı. Oo, böyle yatarsın aşağı koçum. Oo, bak güzel bir offend düştü. Tamam abi, bunu da indirdik. Şimdi prensese gidiyoruz.
Heyecanlar dorukta. Abi geldik prensese. Abi şuraya bir bak. Mükemmel ya. Beyler. Sürtüklerle mücadele vakti geldi. Abi bak şu boss'un fight'ını çok seviyorum ya. Evet abi sen ona dal. Çomar sen şunu al. Biz şunu indirirken Çomar onu oyalar. Bak ben hep şu markı unutuyorum. Vallahi Çomar iyi, iyi tanklıyorsun koçum. Senin gibi tank zor bulunur. Abi prensesi gördünüz mü? Bakın tam şu. Abi bunun neresi güzel? İğrenç. Ya Zeyatar bununla nasıl çiftleşmiş ya?
Artık prenses boss'unu kesmenin vakti geldi. Herkes hazır bu arada. Yani artık yapmamız gereken... Saldır çomar. Abi işte budur. Şimdi ben tüm skill'leri açacağım. Bu boss cidden zor. Açtım her şeyi. Tamam abi, sıra bizde. Prenses. Oha lan. Aha bak, alan skill'ini vuruyor şu an. Şu an ben Çomar'ı ondan uzaklaştırmıyorum. Çünkü Çomar'ın canı çok.
Canı çok. Abi bana geliyor, bana geliyor. Ölü taklidi. Aa! Ulan benden zaten çıkmıştı ya. Biraz dikkatli olmam lazım. Yani şu cooldown'lara falan iyi bakmam lazım. Bu arada buna bu işliyor mu? Onda o da işlemiyor. Ulan hiçbir okum buna işlemiyor. Ne zehirleniyor ne bir şey oluyor. Element doğrusu, o da doğru. Lan Taurenler nasıl bunu doğa ana diye canlandırmış ya? Böyle ana mı olur? Abi dur bir dakika, bak ben hiç çomarı uzaklaştırmıyorum. Abi kestik. Artık okumuzu almanın vakti gelmedi mi? Evet, Fear'ı attı. Ay hayır. Hayır, bizim. Bizim şeye, Mage'e doğru gidiyor. Ölme Mage. Ölme. Hayır, Çomar ölecek. Çomar gel buraya. Çomar şehit düştü. Çomar şehit düştü ve çok sinirlendi. Abi Çomar'ı biraz daha önceden çekseydik. İşte prenses de böyle bir şeydi. Ulan bok gibi item çıktı ya. Yani bu iki tane mavi item düşer. Bir yeşil bir tane de. Ya şimdi ana avrat. İşte bak bu abi bunun sevgilisi işte. Yani abicim sen nasıl hata yapıp da bununla beraber oldun ya. Tamam, Seed of Life'ı da aldık. Yani ben seni kınıyorum yani. Böyle biriyle nasıl beraber olduğunu düşünmeden edemiyorum. Centaurların da babası bu işte. Herkes burada mı? Gelin. Gelin. Timsahın canını cehenneme yollayacağız. Herkes hazırsa atlayın. Oh my god, what the fucking shit. Oo. Beyler burada bir tane timsah boss'u olması lazım. Hadi yüzelim. Yüzelim yüzelim. Çomar gel sen de yüz. Biraz ferahla ya. Oo, boğuluyorum kaptan. Boğuluyorum. Neyse. Allah'tan petlerin nefes alma şeyi yok. Aha arkadaşlar burada Road Grid. Ha, Road Grip. Evet beyler, boss'u gördünüz. Saldırıya hazır mısınız? Evet arkadaşlar. Zaten son boss'u kestiysek seni ekmek gibi yeriz. Abi her şeyi basıyorum. Hayır. Abi niye bize döndü bu? Abi o kadar da skill bastık ya. Yani birazcık, birazcık dikkat ya. Şu timsahın boya bakın ya. Tıpkı benim penis. Aa dur bir dakika, bu bilgiyi vermemem gerekiyordu. Arkadaşlar bu arada bir şey öğrendim. Odası dağınık olanın penisi büyük olurmuş. Yani bu bilgiyi de size vereyim. Evet, bugün saçma bilgiler seansımızda. <laughs> Abi full cloth çıktı ya. Bundan da baltayla ayakkabı düşüyordu. Ayakkabı düşseydi çok güzel olurdu.
Bugünlük de bu buraya kadarmış. Yani Maraudon maceramıza katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani büyük ihtimalle Badlands'te quest yapacaktık ama burası da idare eder. Yani bu dungeon'ı da görmüş oldunuz. Başka bir World of Warcraft videosunda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Önüne baksana deve!
Öleceksin be, öleceksin!
Aa, sen nereden biliyorsun öleceğimi? Daha kimseye söylemedim ki. Bir ben biliyorum, bir de doktor. Allah Allah! Herkes duymuş mu ne?